Herkese merhabalar. Bir konuya daha açıklık getirmek istiyorum. Özel rehabilitasyon merkezleri içerisinde yer alan ergoterapi bölümü ve ergoterapistlerin durumu. Bakanlık tarafından, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından özel rehabilitasyon merkezleri içerisinde ergoterapistlere e, ergoterapi bölümünün bulunmasına izin veriliyor mu? Evet, iki bin bir yılı itibariyle şöyle ki on dört Eylül iki bin yirmi bir tarihinde Talim ve Terbiye Kurulu'nun otuz beş sayılı kararı ile ergoterapistlerin özel, özel rehabilitasyon merkezleri içerisinde tanılı olan çocuklara ve bireylere destek eğitim verme hakkı bulunmaktadır ve bu bakanlık tarafından onaylanmıştır. iki bin yirmi bir yılından evvel bu yoktu. Fakat ergoterapistlere bu anlamda bakanlığın onayı ve izni bu sayılı kararlı otuz beş sayılı kararı ile e, hangi alanda verildi diye soruyorsanız eğer, şöyle ki sadece beden, bedensel yetersizliği olan grup için ergoterapistler e, bu bireylerin ve çocukların destek eğitimine katkı sağlayabiliyorlar ve gire, girebiliyorlar. E, fakat bedensel yetersizlik alanı içerisinde sekiz tane modül var esasen. Fakat sadece ergoterapistler bu anlamda üç modülden sorumlular. Bunlardan bir tanesi e, ince motor becerilerinin desteklenmesi, diğeri duyusal algı ve e, duyusal farkındalıkla ilgili desteklenme, bir diğeri ise yaşamsal e, Son olarak da günlük yaşam aktiviteleri, günlük yaşam becerilerinin desteklenmesi konusunda ergoterapistlerden destek eğitim alabiliyor bedensel yetersizliği olan bireyler ve çocuklar. Bu üç modül altında toplanabiliyor. Bunun dışında diğer yetersizlik grupları için özel gereksinim durumu olan çocuklar ve bireyler için ergoterapistlerden yararlanılması, onlardan destek eğitim alınması söz konusu mu? Buna izin veriliyor mu? Hayır, verilmiyor. Dediğim gibi bu bile çok yeni bir karar aslında. iki bin yirmi bir tarihi itibariyle bu yönde alınmış bir karar var. Talim ve Terbiye Kurulu'nun otuz beş sayılı kararı ile. Yanı sıra bu çocukların tanılı olması gerekiyor. Yani tanılı çocuklar bazında bir destek eğitim söz konusu olabiliyor. Tanısız, tanısı hiç olmayan birinin özel rehabilitasyon merkezinden yararlanması ücretli olarak mümkün mü? Aslında bu mümkün değil. Esasen bunun yolu kapalı. Fakat e, uygulamada görüyor muyuz örneklerini? Evet, görebiliyoruz. Fakat şöyle ki güzel haber şu. E, gelecek yıl itibariyle e, bakanlıktan edindiğimiz bilgiye göre, edindiğim bilgiye göre, şahsen edindiğim bilgiye göre gelecek yıl buna ilişkinde bir düzenleme, yani tanılı olmayan bireylerin ve çocukların da yararlanabilmeleri açısından bir düzenleme yapılacak özel rehabilitasyon merkezleri kapsamında. Özel rehabilitasyon merkezlerinden yararlanmada sadece biliyorsunuz ki tek şart, onun da altını çiziyorum. Daha önce de söylediğim gibi sadece çözger raporuyla mümkün, o zaman devlet finanse ediyor.